Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Minecraft Hunger Games arkadaşlar. Bu seri uzun sürmesini amaçlıyorum ama bilmiyorum, belki de uzun sürmez. Bence uzun sürecek bir seri bu. Çok çünkü seviyorum Minecraft'ı, çok sevmiyorum da oynuyorum arada. Hoş, hoş, güzel bir oyun. Bayağı oynarız sizle. Şimdi bugün Hunger Games oynayacağız. Böyle gelecek e, şeyler, nasıl söylesem size, böyle Hunger Games falan, Skywars gelecek. Bakalım Holiday Resort'ta oynayacağız arkadaşlar. Resort ikide on yedi kişi ona oy vermiş. Beyler kanalıma abone olup beğenirseniz, yorum atarsanız sevinirim. Karşılıklı at mi H D. Olmaz abone. Reklam yapmış oldum bak hem de senin kanalına. Yani daha ne istiyorsun? Bence senin bize abone olman lazım ve başlıyoruz maç arkadaşlar. Çok oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. İyi oynamıyorum yani Hunger Games'i. O yüzden kusura bakmayın. Çok iyi oynamıyorum. Yani hemen ölebilirim ama ölmezsem arkadaşlar iki Hunger Games oynayabiliriz. Bir tane de oynayabiliriz. beş dakika da olabilir video yok. Ne yapayım? Benim sorunum değil. Benim suçum yok. Sorunum yok diyecektim. beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki, bir. Hadi bakalım. Alalım bir güzel chest. Bir şey alamadık la. Bu patatesi alayım bari diyeceğim. Onu da alamadım. Ben chestleri boşalttım biraz arkadaşlar. O chest'te hiçbir şey alamadım arkadaşlar. Ne yapayım? Alamadık işte. Skinim bu arkadaşlar. Account'um bu premium'da. Birlikte oynayabiliriz isterseniz. Görürsem aynı saatte skinim bu. Adım da Bad Girls. Yani. Bakalım bulalım bir şeyler. Hiç bilmiyorum bu haritayı arkadaşlar. İlk defa oynuyorum bu haritada. Holiday Resort haritasında ama bu yollar beni sanki bir chest'e götürecek gibi geldi. Biraz gezelim arkadaşlar. Bence bir chest buluruz eninde sonunda ve bulduk. İşte budur. O kadar da kötü eşyalar değil yani. Of, bir tane daha chest. Çok güzel arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Ok geldi. Tamam. Setimizi neredeyse tamamladık. Bir pantolon lazım sadece. Okla vurabiliriz adamlara kılıç bulana kadar ya da balta. bir dokuzda oynamıyorum arkadaşlar, o yüzden şey yani balta al, gerek yok baltaya bence.
bir dokuz neden oynamıyorum diye sorursanız burada chest mi var? Yokmuş. bir dokuzun bence P V P'si çok kötü arkadaşlar. Ben beğenmiyorum. Ve kılıç bulduk. Çok iyi be. Kılıcımızı bulduk arkadaşlar. Bunu at. Şunu da at. Şimdi böyle yapalım. Kimse gelmediğine emin olalım. Şunu böyle atalım. Şunu da atalım. dört, beş, altı, yedi sırala işte böyle. Devam gidelim arkadaşlar. Onlara biliyorum yeniden aldım ama sorun yok. Bir şey yapmazlar. Bu eve giriliyor mu? Giriliyormuş. Girelim bakalım. Aşağıda ne var? İnşallah kimse yoktur. Bu ne? Bunu ben anlamadım ki arkadaşlar. Bir şey olmadı. Bir kat daha mı var? Hayır. Burada bir şey yok. Tamam gidelim yukarı. Yukarı çıkalım. İnşallah buraya kimse gelmez. on üç kişi hala var arkadaşlar. on üç kişi var. Biz ok çıksa buradan çok iyi olur. Çıkmadı. Çubuğu alacağım arkadaşlar. Tamamdır. O demir kılıç mıydı? Bu taş. Tamam. Bizde de taş var çünkü arkadaşlar. Şimdi, hmm. Kimse gelmiyor. Etrafımızda kimse yok. Bir inelim aşağı biz. Ben galiba güzel yoldan gittim arkadaşlar. Kimse buraya gelmedi daha. Belki de kötü yoldan gitmişimdir. Of, orada biri öldü. Biz de gidelim. Öldürmek için ama. Ya yakınımızda biri öldü arkadaşlar. Az canlıdır eminim diğeri. Chest var orada. Almışlar mıdır? Hem de iki tane var. Gidip bir göz atacağım yani. Almamışlar arkadaşlar. İşte budur. Ama çok kötü şeyler çıktı bu chest'te. Buradan. Bunu da almamışlar. Olta çıktı, işte budur ya. Sıralayalım işte arkadaşlar yemekleri. Oltamız da var artık. Çok iyi oldu bu. Bu Hunger Games'i kazanabiliriz arkadaşlar. İnşallah diğerleri elmas kılıç falan yapmamıştır. Yapmak zor da yapabilirsin. Arkadan gelirse arkadaşlar ödümüz patlar yani. Orada bir chest gördüm. Ruh kumlarından gitmeyelim, tamamdır. Chest buradan alınıyor. Balık balık bunlar var. Bir çubuk daha var, alırız. Bir kılıç yapabiliriz bir şeyler çıkarsa.
sekiz kişi kaldık arkadaşlar. Çok iyi yere kadar geldik. Bundan sonra ölmemeye çalışacağım. Demir çıktı, işte budur. Demir kılıç yapmalıyız. Bir yerde çalışma masası bulalım arkadaşlar. Hemen yapalım demir kılıcı. Tamam, alırım bunlardan. Tamam. Setimiz kötü. Berbat hatta setimiz. Ortaya gidip çalışma masasını yapalım. Yap yapalım bir kılıç. Gerisi kolay. Kılıçla savaşırız ve güzel bir chest bulduk. Dört tane çubuğumuz oldu. Gerekiyor çubuklar arkadaşlar. Şimdi çok iyi gidiyoruz da sadece biz bir şey bulsak. Hiçbirini öldürmeden geldik ya buraya kadar arkadaşlar. Çok komik oldu bu video. Ama bizim hiçbir şey karşımıza çıkmadı yani doğrusu. Burada bir şey olacağını umuyorum. Bir şey yok arkadaşlar, o kadar çıktık, bir şey çıkmadı. En azından orada bir şey gördüm vallahi, oha. Güzel lan orası ama ben nasıl ineceğim? Ah. Can indi. Biraz yiyelim yemek. Nasıl ineceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Kaç kişi kalmışız? Altı kişi. Arkadaşlar çok iyi geldik bence he. İlk bölüm için iyi yani. Biz o kadar pro değiliz hem de. Biri olta atmış, o zaman açılmıştır. Bu pantolon, yes. Pantolonu da giyelim. Eti alalım. Gidelim. Çok sağ ol dostum attığın için pantolonu. Bana aha, bıraktığın için pantolonu bana çok lazımdı. Hmm, bakalım şimdi. Setimiz tam. Fakat o kadar güzel bir set değil. Heh. Bunu açamıyoruz buradan. Buraya çıkalım, açalım o zaman. Ee, çubukları al. Tamam. Ee, bakalım hemen gidelim. Dört kişi kaldık. Bir kişi daha ölürse şey gidiyoruz. Unuttum adını, o kadar çok, o kadar az oynuyorum ki arkadaşlar yani. Unuttum adını. Yes, bir demir daha. Çakmak taşı, çubuğu almayı unuttum arkadaşlar ama zaman yok, çubuğu bekleyecek. Hemen şunu kapatayım. Kapattım. Devam ölmeden. İnşallah ölmeyiz. Ee, şey kalalım son üçe. Orada ölürsek yoksa videoyu koyacağım arkadaşlar, orada ölürsek. Önemli olan oraya gitmek arkadaşlar. Oraya gittiğim zaman video koyacağım.
Biraz böyle gezelim arkadaşlar. Ölmemeye dikkat edelim. Ki gidelim oraya yani. Buradan çıkılmıyor. Hiçbir yerden çıkılmıyor yani buraya. Of tamam güzel. Gidiyoruz. Death, Deathmatch'e gidiyoruz. Çok iyi be. Burada öldü. Ben de buraya gidiyorum. Son bunu açayım. Tamam. Hapşıracağım galiba. Galiba değil. Hapşıracağım. Hapşırmadım tamam. Gitti hapşırdım. Of arkadaşlar. Deathmatch'e kaldık. Çok iyi oldu baya. Bu video çok iyi oldu. Açtık değil mi bunu? on saniye dayanalım biz burada. Vay, bu üçlü çok heyecanlı oluyor arkadaşlar. Diğerleri çok güçlü oluyor. Çok zorlanacağız biz böyle blok hit blok hit falan yapmayı diyeceğim. Kimler var bakayım. Herhalde karşımda. Of, demir set mi? Oha! Full demir set. Biz eğleneceğiz arkadaşlar. yüzde yüz kazanamayız. Bırakalım onlar savaşsın. Biz burada duralım. Bırakalım arkadaşlar, durun. Durun durun. Sonra bir şey yaparız. Bakın geliyor. Oç geliyor, oç. Oç geldi, oç. Oha, kaç vurdu? Oo, Katniss attı bana arkadaşlar. Çok kötü kaybettik. Oo, kazandı. Çok güzel bir video oldu bence arkadaşlar. on bir dakika sürmüş, yeterlidir. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.